Topa bakın, topa bakın, topa bakın, topa bakın, boşver.
Bot, bot daha önemli gibi. Bot daha önemli gibi.
Ananı <laughs> mermi gibi girdim adam amına.
<laughs>
<laughs> Oğlum o. <laughs> Oğlum çok iyiydi lan. <laughs> Yemin ederim mermi gibi girdi çardırdı orada.
One four eight three six to the nine.
Bir beğenin lan.
Representing the A B Q. What up, biatch?
Selam arkadaşlar. Bugün bugün uçan warwick yapacağım. Bak buradan aha buraya kadar uçabilirim. Belki daha fazlası olabilir. Hiç belli olmaz. Yuumi ile Zilean'la imkansız diye bir şey yoktur. Çar ne kadar hızlanırsa o kadar çok uzağa atlıyor. Bunun bilgisini vereyim. Ulan insan insanı keser mi lan? Kurt kurtu keser mi lan? Ya Master ne ara orman döndüğünde topa çıktın birader?
Senin Blue'nu çalmış o bu arada. Blue'su var.
Ay ananı. Arkadaş herkes mi yolunda ya bakayım. Vallahi çalmış. O zaman ben mid'e gideyim, oradan bunun bulutuna çökeyim. Mid'in şimdi tutuşturu yok. Bunun şeyini aldım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. E-skillini de kullandı. Kaçar diye bastım ama hayalete gerek kalmadı. Zınk, şimdi ben karşı ormana gidiyorum. Nane yemedim oğlum sen şimdi Master. Ama keserken maviyi yakalarsam onu keserim. Zınk. Selamünaleyküm Master. Burada yok. Birazdan damlayacak eminim, hissediyorum. Ben mavisini çaldım, ben bota gidiyorum baba. Hiç umurumda değil Master. Oğlum uçar niye koşmuyor? Ha koş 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 koş. Gene uçacak bu. E gene kata geliyor. E ne oldu?
<laughs>
E kata benim keseceğim. Zilin geldi, zilin geldi. Oynarım ben burayı. Aha, oğlum ay yeter ama ha, bir şey atıyorsunuz. Bir şey atıyorsunuz. Alan. E, buraya geldik geri. <laughs> Geri buraya geldik, muhabbete gel ya. Oğlum aa. Öldüm. Öl, sonunda öldük. Anasını satayım. Onlar hala zorluyorsa ben geliyorum bu arada. Aha. Aha. Aha geldim. Vallahi master geldim bakayım. <gasps> Benim çocuk gitti. Benim çocuk gitti.
Aa, öldü o.
Birini ısırdım. Birini ısırdım. Öteki o da öldü. Aha bunları yer miyim? Bence yerim. Ölme. Kaçma. Eskili geldi bu ipnenin. Kankam dayan. Vallahi dayan, geliyorum lan. Lan hayalet bile bastım lan. Lan geliyorum lan.
Gel gel gel.
Lan geldim lan. O ne yapıyor lan? Oha ananı satayım, beni gördün mü? Nasıl yumuyor kaldı lan o?
Aa.
Koşuyorum koşuyorum, çok deli koşuyorum, sıkıntı yok.
Tutuştur vardı kanka.
Aha burada. Nereye kaçacaksın? Benden mi kaçacaksın lan? Ha? Zıng. Evet arkadaşlar altı oldum Yuumi içimde. Bakalım nerelere uçabileceğiz. Şimdi topa çıkıyorum. Master oradaydı. Benim çağrı zaten kan kokusu almış. Deli gibi koşuyor. Geliyorum. Geliyorum geliyorum geliyorum. Nerede dönüyor Beyze? bir, iki, üç, hız ver. dört, beş, altı, yedi. Aha dönmedi. Bay bay. <laughs> Lan Master.
Aha.
Master ne haber lan? Ha? Hemen buraya çekelim.
Promosyon.
Sonra bir adım ileri. iki saniye Q. Zınk. Tertemiz baba. Bu saatten sonra olayımız budur.
Koşuyorum baba. <laughs> Adam beni görmedi lan daha. Daha daha görmedi. W bile basamadım. Şimdiden sarmaya başladı. Hazır mıyız? Hayırdır lan siz? Ha, iksirimi içtim. Bunların arasından bunu alıp kaçabilir miyiz lan? Ne diyorsun? Aa yaparmışız, yaparmışız, yaparmışız.
Deneriz.
Tamam, tamam, kaç. Kaç, kaçma vakti. Evet, kaçma vakti. Kaçtık. Hiç sıkıntı yok.
Kaçtı.
Döneceğim, döneceğim. Zilli'nin ultisi var mı? Var babaya. Oha! Süpersin Zilli. Zilli. Vur oğlum artık, çar vur lan. Zınk. Hadi öl be. Aa ölmedi, çıldırırsın. Sen öl. E, kaşınıyorsun. E sen gel. Gel gel sen gel. Sen bir dur. Ben iyiyim, hemen geliyorum balım. Hemen geliyorum hayatım, gel. Ne oldu, kaçtın? beş saniye sonra ultim var. Bekleyeceğim ya orada. Bekle orada. Bekle orada. Nasıl keseriz? Eskili var mıdır?
A!
Master'ın burada ne işi var ya? Hop. Aa ısırmayı da yemiyor. Böyle bir şey var mı ya? Ne saçma bir şey. Hadi düz vuruş yemiyorsun. Hadi ısırmayı niye yemiyorsun? <laughs> Bu çara bayılıyorum ya. Ama öldüm. Tamam, değer değer. Hiç sıkıntı yok. Ekstra yüz elli gold aldım. Aa kaçtın. Nah kaçtın.
Kaçamadım lan. Koktu mu koktu mu?
Koktu kardeşim.
Bak şimdi bak. Ultin var mı?
Koktu kardeşim.
Bak şimdi hıza bak, hıza bak.
Bekle. üç iki verdim mızı.
Verdim.
Zung. <laughs> Gel lan buraya. Ha kaçtın bir sen akıllısına. Yapıştır. Zınk ısırdım onu. Warwick değil Jax. Sana geliyorum şimdi. Jax. Geliyorum lan. Ha? Nereye kaçacaksın lan? Hı? Hop. Ne sonra? Hop. Geri dön şimdi. Hak. İyi lan, fena gitmiyoruz. on üç dakikada on iki kille devam ediyoruz beyler yolculuğumuza. Yoğumu ve ayakkabı bitirmedim daha, onlar da bitecek. Muazzam bir video izliyorsunuz. Şu anda şu videoyu beğenmezseniz çok ayıp edersiniz. Aşağıdan iki saniye ayırabilirsiniz. Ve abone olmayı unutmayın. Bu ikinci kanalımız. Çok teşekkür ediyorum beyler. Bayanlar iyi seyirler. Neredesin Tris? Hızlı ver dediğimde ver. Ver. Aha Allah tuttum lan.
<chuckles>
Vallahi tuttum, billahi tuttum. Zınk. Bende kalmadı ama olsundu. Ben dönüyorum, bir tane bitireceğim. Şimdi bire bastık. ikiye basacağım şimdi. bire basıyorum şimdi. Şimdi ikiye basıyorum. Hayaleti de basıyorum. Koşuyorum bu ibnelerin üstüne.
Ben de bastım.
Lan ultim yokmuş biliyor musun? Sonradan fark ettim. Tamam sıkıntı yok. Kaçıyorum. Döneceğim şimdi. Zilin de ulti var çünkü ona güveniyorum. Isırıyorum. Yedim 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 yedim. Tam gaz devam. İki tane beş içiyoruz. Pot içiyoruz. Kaçma sen, nereye kaçıyorsun yolcu? Gel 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 gel, seni buraya çekeyim. Döneceğim şimdi sana. Hop. Isırdım. Ultim var şimdi, tekrardan aşağı gidiyorum. Tristan'a ulti atacağım. Çıldırsın çocuk. Tristana hayatım. Beyler hız deyince hız. Hız. üç, iki, bir. <laughs> Atlayacak atlayacak atlayacak, direkt arkaya atlayacak çakal. Geldim geldim geri. Koşuyorum koşuyorum koşuyorum. Süper. O da olur o da olur o da olur. Gel lan buraya. Master geliyor mu? Master ibnesine bak. Beni mi keseceksin oğlum? Çektim seni Dragon'un yanına, ne oldu? Ne oldu? Çektim seni buraya. E'yi bastım mı? Ne, ne yapacaksın şimdi? Hadi kaç. Yapıştır. Dönecek şimdi pasife. Dönmedi. Kaçıyor. Bir dakika.
Aha.
Ne oluyor öyle? Onlar bize pusu kurmuş. Bay bay. <laughs> Ananı ama karşı şey atlasaydım, kırmızıya atlasaydım. Bu ne? E geliyorlar. <laughs> Ölüme geliyor bunlar, ölüme. Ne oldu? Geldin mi? Bize mi pusu kuruyorsunuz lan siz? Ha? Kim kime pusu kuruyor oğlum? Kim kime pusu kuruyor? Öldür beni hadi bakayım, öldür beni. Geri doğmayacağım mı ben? Daha itemlerim duruyordur. Bekle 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 bekle. O kaçan nerede? Kaçak nerede? Kan kokunu alıyorum oğlum senin. Nereye kaçıyorsun? Orada mı döneceksin cidden? Dönüyor. İki saniyesi var daha. Bay bay. Görüyorum oğlum seni, görüyorum. Şimdi Katarina sana geliyorum hayatım. Kan kokunu alıyorum kan.
Korktun artık kata.
Bay bay. Ya flash atacaksın ya öleceğim bir tanem. Pat. Aha kan geliyor sandım ya şuradan. Şimdi döndüm, üç K para oldu, şu itemleri bitirelim. Şimdi arkadaşlar tüm her şeye basacağım. İlk bu, sonra bu, sonra hayalet item de var zaten. Yuumi E verecek, Zilean E verecek, Şurel'in savaş şeyi var, item var, onu basacağız. En son yırtıcıyı basacağım. <laughs> Nereye atlayacağımıza bakıyorum. Gidiyorum şimdi. Bunu bastım. Hayaleti bastım. Bunu bastım. Bunu da bastım. Yırtıcıyı da bastım. Katacım. <laughs> Ananın amına koyayım. <laughs> Bilerek geri çekildim ki bakayım atlayacak mı diye. Atlıyor. <laughs> Çok iyiydi lan. Bir de yırtıcıyı basamadım bile, biliyor musun?
Alamet alıyormuş. Koş koş.
Kalamet mi? Kim alıyor alamet? Gel lan buraya. Ne oldu lan? Aldım mı lan alameti? Oha, alamet alıyor.
Alamet oldu lan.
<laughs> Kesin. Geliyorum lan sana. Ben orada mıyım lan? Ha, oradaymışım. Ölmem ki oğlum, hayvan gibi tankım. Hadi öldüm diyelim. Zillinim var benim orada. Kuleyi öldürecek beni. Ya öldüreceğim ya öleceğim. Aa ölmedim lan. Kaçabileceğini sanıyorum ama. Hop. Oo, kovalayacağım ki onu bak. Ultim geliyor bak. beş saniye, dört saniye, üç saniye. <laughs> Ananı satayım. Oğlum normali bile fazla bunun. Bay bay. <laughs> Eve gönderdim. <laughs> Çıldırırsın. Geliyor hala geliyor. Bak. Çıkacağım şimdi bak. İnatla geliyorsun değil mi ya? İnatla ölmeye geliyorsun değil mi lan seni? Aha. Bu nereden gelmiş? Geldin. Sen geldin. Hop. Kışkırt bakayım bir. Aha. Arkadan bir şey daha. Çıkan çıkana çıkan çıkana. Burada ölebiliriz. Öldüm. Sürpriz oyuncular geldi. Sıkıntı yok. Basacağım.
Hayaletin var mı? Ötün var mı?
Yok var var bastım.
Bas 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 bas. Koş koş zıpla.
Buradan mı? Buradan mı?
Burada burada.
Atla.
Ananı mı? Ne? Ne? Şaka mı? Oğlum.
Oha o ne lan?
Ş- şaka olmalı birader. Kanka.
<laughs>
Buradan buraya zıpla.
Bir dakika, o zıplamanın da sonu değil ha.
Daha uçmuş, daha uç, daha uç.
Adamı tuttu diye durdun.
Aynen adam tuttun diye durdun.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Aynen giderdin.
Devam edin. Şaka yapıyorsun. Bir deneyeceğim o zaman. Adamsız deneyeceğim.
<chuckles> Kanka kırmızı alan zaten ulaşıyor.
Şuraya buraya tıklayayım bakayım nereye uçacak. Yok ben bakmadan atıyorum çembere işte o yüzden.
Çember bir çember ulaşıyor.
Kanka bak bak şurada deneyek. Bundan da hız al.
Öylesine basıyorum şimdi. Var bana iyi. Balım selamünaleyküm. Ben geldim. Sen bir kışkır bakayım, kule sana vursun. Zınk. Daha beyler yırtıcım mırtıcım yok diye böylesine attık. Bunlar kısa mesafe. Aha benimki burada. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Aha Tristan'ı gördün mü?
Gördüm. Ona gidiyorum şimdi. Dur ultim beş saniye ama. Ben kataya atlayacağım ya midden. Şimdi geriliyorum ben. Dur bakayım kimyasalım var.
<laughs> Geliyor.
<laughs>
Dur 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 sana da basın.
Şuraya, şuradan yapak gel.
Tamam.
Benim her şeyim var şu an şifaya kadar.
Aha.
Katayı gördük.
Aha.
Hazır mıyız?
Hadi. Hazırız.
Kata buradan atlarım herhalde <laughs> sana diyecektim, atladım ama. <laughs> Sen mi kaç? Seni yerim oğlum, seni ye ye yerim de yiyemedim. Gel gel gel. Valla hareketlere bak, hareketlere master. Oğlum ilk atlamada ben şok oldum ya. Gel geldi.
Hile lan resmen bu.
Aa ulti attı baba. Aa. Aa. Aa.
<chuckles> Ha kaçtı şu an. <laughs>
<laughs> Seviyorum ya. Ananı satayım.
Aha kaç kaç kaç.
Kaçtım kaçtım kaçtım.
Tuğrul Grimes.
Bak şimdi bak. Hop. Yalandan ha, anladın mı? <laughs> Beyler biz bir dönüyoruz şimdi, iki altı yüz paramız var. Ne alayım? Fani hatıratı alacağım. Şimdi her şeyim var mı? Hayalet hariç her şeyim var. Hazır mısınız? üçe bastım, versene bana. Ultim yok ama. Dur.
Ben dur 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 hayır.
Ultim yok, ultim yok. Gelin Jax'e çıkalım.
Aha Tristan da orada.
Onlar uzak kaldı. Jax, Jax görünür mü?
Turbon yok ama.
Göründü. W menzilimde mi? W menzilimde. Hazır mısınız?
Hazırız.
Yes.
Jax direkt atladım <laughs> amına.
Uf.
Direkt direkt basıyorum, hiç menzil falan bakmıyorum. Jax. Baron'un oradan atladı atladım sana. <laughs> Hatta daha gerisinde şey. Oğlum bunun üstü kısa lan. Gerçi bekleme süresi kasmışız biraz. Kata ne haber? Master bak gönderiyorum lan. Kaçma lan. Basmasaydık keşke. Hele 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 hele. Hele hele. Flash da atarmış. Flash da atarmış. Kaç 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 kaç. Burada bizi yerler baba.
Kaç babuş.
Acil kaç. E basmışım yine durduramıyor benim çar. Ya sen kaşınıyorsun ha. Valla kendi kaşınıyor ha. Aha. Hayır. Öldüm. İyi kaşındırttı bizi ama. <clears throat> Gel kankam. üçe bastım, tamam mı?
Go.
üç zaten aktif pasif olan bir şey. Topa bakın, topa bakın, topa bakın, topa bakın, boş ver.
Bot, bot daha önemli gibi. Bot daha önemli gibi.
Ananı <laughs> tut.
<laughs>
<laughs> Mermi gibi girdim adama amına. <laughs> Oğlum o. <laughs> Oğlum çok iyiydi lan. <laughs> Yemin ederim mermi gibi girdi çardırdı orada. Gidecekti daha gidemedi şeyden dolayı. otuz bir kill bu arada İzmir'den like'ları. <laughs> Vallahi öyle oldu.
Ritüel haline geldi artık.
beş saniye sonra ultim var. Atlarım, atlar mıyız oraya? Sıkıntı, atlamayız. Dur, Dari lazım bize. Dari. Gel lan buraya. Bizi görüyorlar ha. Görmüyor, görmüyor. Yapıştır baba. Tamam tamam, sıkıntı yok. Tamam, bu gitti. Bunlardan birine sıkıntı yok. Buna da yırtıcı basacağım. Tamam, Katarina ulti beyler, bize yardım lazım beyler. Alo. Alo. Dari ne yaparsın Dari? Ben de normal itemlere döneyim bunları satıp. Beyler oyunu kaybediyoruz. İtemleri satıyor he. Samira, Samira neredesin Samira? Samira Allah belanı versin Samira. Tut artık oyunu. Tamam şimdi go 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 go. Hız verin bana. Go, go. Ben yine atlarım baba. Hala fena değilim. Arkandayım. <laughs> Hala atlıyor çar, hala atlıyor. Öteki nerede? Öteki ip nerede? Aşağıda aşağıda gördüm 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 gördüm.
Aşağıda aşağıda.
Burada bir yerde. Burada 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 burada. burada, burada. Zınk. Tamam tuttum baba. Tertemiz. Ee, bastın zonyayı sonra. İtem var oğlum üstünde. İtem var item. Şimdi ne yapmamız lazım? Samira ne yapıyor? Fitliyor mu bilerek? Anlamadım, bir şeyler deniyor. Tamam cozutmadı cozutmadı cozutmadı. Normal bir şekilde. Ölürüz ama burada. Kaç. Aa. Gelsene lan, gelsene lan. Gel ulan, nereye kaçıyorsun mal Samira çocuk ya. Ya gelsene. Minyon kesmeye mi girdin oyuna? Aa, çıldırtacak beni ya. Çıldırırsın tiplere gel ya. Nokta koyan entelektüel elini s**eyim senin. Samira. Aa, bitmedi bitmedi bitmez bitmez. Emir bitti demeden bitmez ulan, dört saniye sonra ben geliyorum Emir, ölme. Süpersin. Geldim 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 geldim, rahat olun. Rahat olun rahat olun, ben geldim. Tamam süper baba, iyi tuttuk mu burayı, tuttuk. Ben orada mıyım lan ha? Ama zor tutarız bu oyunu ya. Beyler bir tanesi ayrı bir şey. Dari'ye zaten hiçbir şey demiyorum. Eli kolu tutmuyor çocuğun. Bir deniyor bakalım, biz de deneyelim. Manası yok ama o açımdan güzel. Keseriz keseriz. Bak kuleye vuruyor. Oha! Mana yok senin evlat. Oğlum ne yapıyor lan? Allah'tan manası yok ha. Kim o? Master geldi, Master geldi, Master geldi. E, skillim yok. Kankam üç saniye ulti atacağım. Tamam şimdi ulti atacağım. Nereden göremiyorum ki, gel buraya. Baron'a gitmem lazım ya. Baron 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 baron.
Kameraya bak ya.
Samira bari alaydım bari be. Aç S harfi M harfi bir şey yok mu? Aç artık ultini be. Ay senin oynadığın oyuna sokayım ya. Adamlara daha üzerine hediye etti. Çarpım yok ama deneyeceğiz. Tek şansımız bu baba. Hala bir şansımız var. Oraya gelmezlerse.
Okey, süper oldu bu aslında, fena değil. Ulti kankam. Üf. Kaybettik.
Ben anlamıyorum ki niye yaptı bu çocuk.
Aa.
Kavga da etmedik ama.
Kanka anlamıyorum. Evet arkadaşlar, maç çok eğlenceli olduğu için attım. Kaybetsek de şu iki salak yüzünden yapacak bir şey yok. Umarım eğlenmişsinizdir. Çıkar arkadaşlar, beğenmeyi, abone olmayı, sağdan videomuza gitmeyi unutmayın. Öpüyorum. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.